Ve sevgili Başak Burcu, yükselen Başak ve Ay Burcu Başak olanlar, haftalık burç yorumları sevgili Başak Burcu için. Bakalım kartlar bize neler söyleyecek güzellerim. Bütün güzel enerjimle kartlarımı karıştırıyorum. Ve hemen ilk kartınızı çekiyorum. Kupa üçlüsü, değnek prensi ve değnek şövalyesi. Bir kutlamanız var sevgili Başaklar bu hafta. Bir mutlu olacaksınız. Bir ayaklarınız yerden kesilecek ki size anlatamam. Çok istediğiniz bir yerden çok güzel bir haberiniz geliyor ve siz bunu yakın çevrenizde, yakın arkadaşlarınızla paylaşıyorsunuz ve kutluyorsunuz. Hatta bu sizin bir aşk haberiniz olabilir. Yani onunla işte ilişkimiz başladı, onunla konuştuk, anlaştık, barıştık ya da işte tekrar bir araya geldik gibi aşk hayatınızla ilgili bir haberiniz olabilir. Çünkü çevrenizdeki insanlar şunu biliyor. Siz o konuyla ilgili gerçekten çok uğraşmışsınız, çok savaş vermişsiniz geçmişten beri. Özellikle de iki bin yirmi iki senesinde gerçekten bu konu çok, e, sizi meşgul etmiş. Etrafınız bunu biliyor ve şu anda sizin mutluluğunuzu etrafınız da çok takdir ediyor görünüyor güzellerim. Ve, e, aslında sizin için henüz bu bir başlangıç. Daha güzeli olacak, daha fazlası. Yani onunla bir ilişkiye başladıysanız daha bunun devamı da olacak. Siz aslında belki kendinizi o kadar güvende hissetmiyorsunuz. Hani başladık ama dur bakalım modundasın. Etrafın daha böyle mutlu. Hani etrafın daha aa olduysa harika falan. Ama sen daha bir şüpheci görünüyorsun. Ya da bu konu senin, e, iş hayatınla ilgili bir şeyse, e, belki iki bin yirmi ikinin sonlarından beri, e, uğraştığın bir işte başarı ya da bir işe girme, bir anlaşma yaptıysan ya da kariyerinde yükseldiysen etrafın bu konuya gerçekten çok seviniyor. E, sen şeysin hani ya yaptık ama dur bakalım bundan sonra ne olacak? Sen biraz daha ayakların böyle sağlam bassın istiyorsun. Böyle bir şey. Bu hafta hemen karşına çıkacak olaylardan bir tanesi diyor. Devam edelim. Para şövalyesi, denge kartı, kılıç onlusu, değnek. Aha. Şimdi bak şimdi. Burada seni çok seven birisi var. Kalbi sende, aklı sende, seni düşünüyor. Seninle bir yolunu bulup, e, karşılaşmaya çalışıyor. Bu kişi, e, platonik olarak senden hoşlanan birisi olabileceği gibi, e, zamanında bir dönem görüştüğün birisi de olabilir sevgili Başak. Yani bir dönem sen bu kişiyle belki görüştün. Ee, sonra koptunuz. Şimdi tekrardan kaldığınız yerden devam edeceksiniz ama bu böyle bir E, ikinize de hani niye bitti ya dedirtmiş bir kopma. Hani sanki hiç gerek yoktu bitmesine. Ya da ne güzel işte görüşüyorduk, işte bu çıktı şimdi bununla uğraşıyoruz ikimiz de falan dediğiniz bir kopma. Böyle kasıtlı yapılmış bir şey değil. E, bu kişiyle sanki böyle kaldığınız yerden devam etme durumundan bahsediyor ve çok e, iki tarafında mutlu olacağı bir karşılaşma. Sanki bu gerçekten tesadüfmüş gibi yaşanacak bir karşılaşma ama. Bir yerde bir araya gelebilirsiniz ya da bir şekilde onun sizi araması gerekebilir ya da sizin onu hani aramam gerekti mecburen aradım. Arayınca da işte bak böyle oldu falan diyeceğiniz bir durum. Sanki arayınca o da böyle hani fırsatını kolluyormuş. Siz onu arayın da ya da bir mesaj atın da hani o da oradan konuşsun gibisinden. Ee, ve çok güzel bir başlangıç. Yani bu bir fırsat geçiyor o platoniklerin eline ve bu fırsatı iki taraf da çok güzel kullanıyor. Bu hafta platonik olan bir aşk gerçek bir aşka dönüşebilir gözüküyor sevgili Başaklar. Devam edelim. Kupa dokuzlusu, kupa prensi, asılan adam, kılıç altılısı. Aha. Abi burada da bak gel git akıllı resmen birisi var gene. Bak şimdi. Ee, bir süreç değişmiş, tamam mı? Bir ayrılık, bir bitiş yaşanmış. Sonra beklemişsin. Ee, olmadı demişsin, yoluna bakmışsın, geri gelmiş. Gene olmamış, gitmiş. Ondan sonra gene yazmış. Sen o arada başkasını bulmuşsun. Başkasıyla görüşmüşsün. Sonra ondan ayrılmışsın. Sonra bir daha bu yazmış. Yani bu hiç gitmemiş senin hayatından aslında. Sanki hep araya bir şeyler girmiş ama dönmüş dolaşmış hep bu sana gelmiş. Hep sana gelmiş. Şimdi gene geliyor güzellerim. Ve bu hafta bu ilişkinin akıbeti belli olacak. Birlikte misiniz yoksa tamamıyla bitiriyor musunuz? Çünkü nasıl biliyor musun? Ne birlikte ne ayrı. Ne onunla birlikte olup yoluna bakabiliyorsun, ne ayrı kalabiliyorsun. Onun kendi hayatında bir takım sıkıntıları var. O kendi hayatında bazı düzenlerini kuramamış. Ee, ve hani kendine çok güvenen bir insan değil. Dışarıdan çok güven, güvenilir bir e, imaj yansıtıyor. Ya da böyle işte e, ben şöyleyim, ben böyleyim. Biraz böyle kendiyle övünmeyi de seven bir insan ama e, hayatında daha hiçbir taş onun yerine oturmamış ki. Yani o gerçek bir ilişki isteyip istemediğinin bile farkında değil.
Hatta gerçek bir ilişki istediğinde sonra korkuyor, sorumluluktan kaçıyor. Ama burada şöyle bir gerçek var ki dönüp dolaşıp sana geliyor. Bir yere gidemiyor yani. Başkasına da gitmeye çalışsa, konuyu da değiştirmeye çalışsa onun gelip geleceği kişi gene sen olacaksın diyor. Ve bu kişi şu anda uzakta olabilir. Belki şehir dışında, belki de yurt dışında. Aranızda bu kişiyle bir mesafe olabilir sevgili Başaklar. Ya da e, hani zaten belki mesafeniz vardı ya da şu an o geçici bir süreli e, yurt dışına gitti. Ya da hatta şu olabilir, sizin hani tamamıyla kopmanız ikinizin farklı yerlere gitmesiyle başlamış olabilir. Belki dediniz ki hani taşınıyor ya da taşındı. Ondan sonra biz e, kopmak zorunda kaldık gibi bir süreç yaşanmış olabilir diyor. Peki devam edelim. Aziz kartı, Kupa Kraliçesi, Kılıç Kraliçesi, İmparatoriçe. Ay sevgili Başaklar, siz çok önemli kadersel bir döneme girmişsiniz. Hayatınızın çok önemli bir dönemi. Ee, siz hatta böyle sanki yeni bir şeyin doğumuna hazırlanıyorsunuz. Yeni bir hayatın doğumuna hazırlanıyorsunuz. Ee, bu hani hamilelik süreci gibi düşünebilirsiniz. Bir şey dünyaya gelecek. Ee, sizin hayatınızda bir yenilik e, olacak. Ve hani bunun hazırlık aşamasındasınız şu anda. Aslında sancı başlamış güzellerim. Hani o doğum öncesi o sancı size kendini hissettirmeye başlamış. Bir şeyler değişiyor ama bu değişim sancılı oluyor. Birazcık taşlar yerinden oynuyor. Bunu siz hissediyorsunuz ve bu sizin hayatınızın kadersel bir dönemi. Yani hayatınız değişiyor aslında şu anda ve şu anda vereceğiniz kararlar, şu anda atacağınız adımlar aslında geleceğinize şekil veriyor sevgili Başaklar. Bir şeyler yapıyorsunuz ve bazen diyorsunuz ki hani sonuç e, görünmüyor. Yapıyorum yapıyorum boşa mı yapıyorum? Aslında e, kartın mesajı çok net. Yapıyorsun, evet, küçük bir filiz verdi belki henüz yaptıkların çok küçük bir sonuç verdi ama bak toprağın altında onlar nasıl köklendi diyor. Nasıl e, büyüdüler ve sağlamlaştılar. Sen sadece dışarıdan görüneni görüyorsun ama aslında o attığın tohum şu anda sağlamlaşma aşamasında diyor. Ve bu kader çarkıyla bağlı, yani senin hayatının e, dönüm noktasıyla bağlı diyor. Güç kartı senin kendin üzerinde güç kazanacağını, yani egon üzerinde, isteklerin üzerinde kendini tanıyacağından bahsediyor aslında. Kendini tanıyacağın bir şeyler yaşayarak hayatta istediklerini elde edeceğini. Çünkü e, genellikle şöyle bilinir, işte karşıma fırsat çıktı kullandım. Halbuki o fırsatları karşına çıkartan kişi sensin.
Ve nasıl çıkartıyorsun? Kendini tanıyarak çıkartıyorsun. Ya nasıl ya? Ben kendimi tanıyorum. İşte e, tatlıyı severim, ekşiyi sevmem, acı sevmem. Ne bileyim işte bana şöyle yapılmasından hoşlanmam falan diyorsun ama bunlar o kadar yüzeysel şeyler ki gerçek kendinle yüzleştiğinde, gerçek kendini tanıdığında aslında hayatının iplerini eline alıyorsun sevgili Başak. Ve şu anda e, senin o hani doğum sancısı gibi hayatında bir şeyleri hissettiğin, o zorlandığın, o çatırdamanın seslerini duyduğun şey aslında sana kendini anlatıyor. Gerçek isteklerini anlatıyor. Bilinçaltının, ruhunun beklentilerini anlatıyor. Ve o sese kulağını tıkama. Onu bir dinle. Çünkü o senin iç sesin, iç benliğin sana bir şey anlatmaya çalışıyor. Yani sadece dışarıdaki olaylara bakarak karar verme. Birisinin sana bir şey yazması, birisinin sana bir şey demesi, bunlar önemli değil. Ha evet önemli ama daha önemli bir şey var burada, senin kaderini değiştirecek bir şey. O da kendinle yüzleşmen. Bak bundan bahsediyor. O çatırtının sesi senin aslında kendi iç sesin ve önümüzdeki hafta, yani bu hafta biraz böyle yalnız kalmak, kendi iç sesini dinlemek isteyebilirsin. Çünkü içinde yanan bir ateş olacak. Oradan sonra yapmak istediğin bir şeyler olacak ve değişeceksin, dönüşeceksin. Adeta hani kabuk değiştirir gibi olacak bu senin için sevgili Başak Burcu. Çok yoğun bir enerji hissettim kartlardan güzellerim. Şimdi iki bin yirmi üç senesi çok karmik, çok önemli bir sene. Hala doğum haritanıza baktırmadıysanız aşağıdaki sitemizden, melysid nokta com'dan sitemize üye olarak tüm alanları inceleyebilirsiniz güzellerim. Üye olup bakıyorsunuz, evlilik, ruh eşi, doğru kişi, finans, kariyer, e, bölümlere ayrılmış durumda. Bunların hepsi doğum haritanız üzerinden bakılıyor. E, ben de bakıyorum, sevgili astrolog arkadaşlarım da bakıyor. Ayrıca e, tarot sorusu da sorabilirsiniz kendiniz için. Yine ben de bakıyorum, sevgili tarot uzmanı arkadaşlarım da bakıyorlar. Hepsinin hisleri, bütün arkadaşlarımın hisleri çok kuvvetli, ön sezileri çok kuvvetli, tarot bilgileri çok iyi, çok güvendiğim, e, arkadaşlarım. Zaten yayınlarda da E, görüyorsunuz. Onların da videoları var. Yeni bir arkadaşımız başladı, Deniz. Çok güzel enerjisi var. Mutlaka öneriyorum. Deniz'e sorularınızı sorabilirsiniz. Diğer arkadaşlarım da aynı şekilde. E, hepinizi çok çok öpüyorum. Sorularınız oldukça melysid nokta com'dan sitemize üye olup bize sorabilirsiniz. Sizin için en detaylı, en derin yorumları yapacağız. Öpüyorum. Tekrar görüşmek üzere.